Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle Garena Free Fire oynuyorum. Çok bağırmak istemiyorum. Başım çok fena ağrıyor. Sabahleyin kalktım kalkmadım. Başım çok fena ağrıyor. Hiç konuşmayacağım. Konuşmadan oynayalım. Başım çok fena ağrıyor. Ne oldu? Neden mi girdin? Başım çok fena ağrıyor arkadaşlar. Hiç konuşmak istemiyorum. Konuşmak istersem de arkadaşlar ölürüm. Oha bak. Ananı belli. Lan. Ne yapayım abi? Victor var. İstersen Victor'u ben alayım tekini. Ya da sen al. Tamam. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar. PUBG Mobile'i neredesin abi? Geri geldi. Oradan alayım. Aldım onu, baydım. Bay hemen, bay hemen onu. Bay hemen onu, onu bay, onu bay, onu bay. Onu bay hemen, bay hemen, onu bay hemen. Bay hemen onu, bay hemen, bay hemen. İstersen etkinleştireyim. Hayır şaka. Tamam etkinleştirdik, gel. Hangi tarafa gelecek? Tamam Fatma, orada adam var, sık ona. Fatma adam var burada. Gel drop'un bir tanesi de burada. Bir tanesi de burada, bir tanesi de orada. Bak hemen adam orada, bak hemen adam orada, adam orada sıkıyor, adam sıkıyor. Gördüm onu. Sıkıyor, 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 sıkıyor. Abi ne yapıyorsun? Adam orada, adam orada, diğeri orada, diğer teki orada. Teki orada, bak geldi, bak. Geldi, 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 geldi. Ya bende olmuyor, bende olmuyor. Ya teki burada, teki. Abi mermi bitti. Lan. Abi mermi bitti. Ananı sikeyim, mermi bitti. Abi. Allah'ım. Sen kanka abi aldım.
Kanka nereden sıkıyor? Bana bir konumunu atsana ya. Konumunu at bakayım. Tamam evet arkadaşlar, şimdi şey yapacağım. Bakalım ne çıkacak, ne çıkacak, ne çıkacak. Ama mermi alayım, mermim yoksa. Mermisiz kalıyoruz. Anasını satayım. Ananı satayım. Gitme ona, gitme ona. Onu ben alayım, diğerine sen git ya. Lan gitme ona be. O ikisini al. Bak burada M79 mu var? Ne var? İyiyim belasını. Kanka dur bir saniye. Kanka gel, ben de kamuflaj çekeyim, beni görmezler. Kanka gel buraya. Nerede sıkıyor? Oha abi ne yaptın ya? Kanka benim burada şeyim var. Ben sıkarım. Gel benim şeyimin arasına. Kanka bak yerimizi belli ediyoruz. Kanka bayıldın mı kanka? Ne yapıyorsun kanka? Gel bir. Bak teki orada, teki orada, eşi orada. Bak hemen burada, bak hemen. Ateş ettim duvarın arkasında. Sık kanka, sık. Tamam kanka, birini baydım, birini baydım. Dur, teki orada. Tamam. Onu da aldım. Kanka gel. Oha abi ne yapıyorsun ya? Kanka gel. Evet kanka, tamam. Tamam tamam, sakin abi. Abi sakin abi, ne yapıyorsun abi? Kim sıktı? Ne? Kanka teki orada. Baydım bir tane, baydım. Onu al, lootuna bak iyicene. Şey yap, besle. At teki burada. Tamam kanka. Gel. Hemen gidelim buradan. Gel gidelim. Gel hemen, gel hemen, gel hemen, gel hemen, gel gel gel. Gel kanka, bindin mi? Bin kanka, bin, bin. Ya diyorum bin ya. Allah'ım ya Rabbim. Şu drop'a bir bakalım. Sonra gidelim. Kanka nereden sıktığını görmedim yemin ederim. Yemin ederim adam. O AVM. AVM'yi ben bir alayım. Belanızı yemedimsem yedi sülalemi kanarsınız.
Sen kimsin? Lan sen kim? Beni öldürmek kim? Abi leşimi çaldın. Seni öldüreceğim. Kanka adamın teki burada. Teki. Tamam. Neydi bir yedi, bir yedi, bir yedi. Kanka sen onu al hemen, onu al, onu al. Teki eşi burada, eşini ben alırım. Kanka bir tanesi. Ya bir siktir git. Seni aldım ben. O ne abi? Kanka sen bir git işine ya. Lan kim sıkıyor? Lan sıkma. Sıkma lan. Oha ne yaptım ya? Ne yaptım ben? Ben ne yaptım ya? Lan bir siktir git lan işine. Belanı yerim ha. Son 11 kişi aklama yapmışız. İyi, iyi, devam edelim, devam edelim. Devam ki, devam ki, devam ki. Gel bak orada şey var. Kanka kim sıkıyor sana? Söyle onun canını okuyayım. 42 mermi. Kanka gözünün önünde kaçıyor ya. Bir şey yaptım. Anasını satayım. Belanı yerim. Kızım bela yerim ben. Kanka gel iyicene bir lootlan kanka ya. AVM lazım mı? İstersen atayım. AVM lazımsa bir havaya zıpla. Kanka dur onu ben alırım. Benim adım Bombacı Kamil. Sen kanka bak teki orada, teki orada kanka onu ben alırım. O iyi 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 iyi, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Kanka çok iyi. Nerede sıkıyor söyle onun canını. Kanka bunlar gerçek. Bot değil ha. O kanka ikili aklama yaptık. Kanka 16 kill. Hadi bir 20 kill yaparız ya bu oyunda. Hadi kanka 20 kill yapalım. Oha kafadan salladım amına koyayım. Amına koyayım kafadan salladım kafadan. Aa, kanka burada ne var? Arbalet var. Bak seviye 3 kaska. Kanka ben 20 kill yaparsam YouTube kanala YouTube Premium abonesi olacağım.
Gel kanka gel. Zahmet etme. Kanka kaldı 3 kişi. Kanka üçünü de alırsak hadi 22. Hadi kanka, hadi kanka. Kanka buradan sıkıyor. Hayır, buradan mı sıkıyor? Ne yapıyor? Kafayı göster ya. Nasıl sıkıyor lan bu?
Enemy spotted.
Tamam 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 tamam. Biz. Hadi kanka. Hadi kanka, dur onu da ben alayım. Oo abi. Kimse benim kuzenime sıkamaz. Oldu 19. 19 oldu. Son kili de ben alayım. Son kili de ben alayım. Seni. Belen yerim ha. Dur orada öyle ya. Oo 22'ye. Çak bakalım. Evet, bunu YouTube kanalıma atmam lazım ya. Evet tamam arkadaşlar, artık kaç verdi? Artı. Ne yaptık ama, ne yaptık ya? Oo ne yaptık abi? Evet arkadaşlar, YouTube videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyoruz. Bay bay.